Hocam, bir ses alabilir miyiz?
Merhabalar. Evet, değerli basın mensupları, kıymetli halkımız. Bugün İzmir İl binasında katledilen Deniz Poyraz arkadaşımıza dair İzmir'de görülmekte olan davaya ilişkin bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak için bu açıklamayı yapma gereği duyduk. Biliyorsunuz, katliamın gerçekleştiği günden itibaren, hatta öncesinden başlayarak biz İzmir Valiliği'nin ve İzmir'deki kolluk güçlerinin ve soruşturmayı yürüten savcının ciddi ihmalleri olduğu ve olayın bütün gerçekliğiyle açığa çıkması için değil, bu gerçekliği örtmek için bir çaba içerisinde olduklarını sizlerle paylaşmıştık, sizlere ifade etmiştik. Ve 2 gün önce dosyaya giren bir yazışmadan Deniz Poyraz davasının şimdi de katilin talebi doğrultusunda İzmir ilinden alınarak Kayseri iline taşınmasına dönük bir girişim olduğunu öğrenmiş olduk. Katilin bu talebinin belki de dikkat çeken iki yönünü özellikle vurgulamak gerekiyor. Prosedür olarak eğer katil can güvenliği ile ilgili bir risk, bir tehlike görüyorsa bu durumda İzmir Valiliğine ya da İzmir Cumhuriyet Başsavcılığına doğrudan başvurabilecekken veya mahkeme aracılığıyla Adalet Bakanlığı'na bu talebini iletebilecekken doğrudan Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi'ne bu talebini iletmiş. Katilin yardım talebini doğrudan Cumhurbaşkanlığı'na iletmiş olması bizce altı çizilmesi gereken bir husus. Ve bu talebin ardından hemen CİMER Adalet Bakanlığı'nı harekete geçirmiş ve Adalet Bakanlığı İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı ve İzmir Valiliğinden davanın görülmesiyle ilgili alakalı katilin can güvenliği ya da davanın selameten yürütülmesi konusunda bir zafiyet olup olmadığı konusunda görüş istemiştir. Çok yakın tarihten bildiğimiz bir kısım örnekler var. Toplumsal davalarda, siyasi cinayetlerde, ırkçı katliamlarda davalar katliamın ya da cinayetin gerçekleştiği yerden alınarak başka illerde görüldü. Ve bu tür davalardaki cezasızlık politikasının bir argümanı olarak hep kullanıla geldi. Davayı kaçırma, davayı başka illere taşıma girişimleri.
Sadece iki örnek verecek olsak bile aslında bu davanın görülmesi gereken ilden başka illere taşınmasının sebebinin ne olduğunu ve sonucunun nereye tekabül ettiğini görmüş oluruz. Ali İsmail Korkmaz davası, biliyorsunuz Ali İsmail Korkmaz Eskişehir'de katledildi ancak Kayseri'ye taşındı dava ve polis memuruna sadece 7 aylık bir ceza verildi. Yine Uğur Kaymaz davası Mardin'de aslında görülmesi gerekirken Eskişehir'e taşındı ve polis memurları beraat ettiler. Dolayısıyla bir kez daha altını çizmek istiyoruz. DenizPoyraz davasının da İzmir'den başka bir ile taşınmak istenmesinin temel amacı bu davada katliamı gerçekleştiren katilin arkasındaki güçlerin, ona yardım edenlerin, bir bütünen bu siyasi cinayetin gerçekliğinin ortaya çıkmasını engelleme girişimidir. Yargılamanın ilk duruşması ve ikinci duruşmasında katilin can güvenliğini tehdit edecek ya da yargılamanın gerçekleştirilmesini engelleyecek herhangi bir olay yaşanmış değil. Elbette katilin tahrik eden tavırları ve söylemleri, acısı hala taptaze olan aile açısından ve bizler açısından elbette bir tepkiyle karşılanmıştır. Ancak mahkeme heyetinin katilin bu lakayt tavırları, aileyi ve bizleri tahrik eden söylemleri karşısında tavır almaması da bu gerginliklerin yaşanmasının bir diğer sebebi olmuştur. Dikkatinizi çekmek isterim. Yargılama yürütülürken duruşma salonunun kapasitesinden kaynaklı duruşmaya katılanların %80'i avukattır. Avukatların bulunduğu bir ortamda yargılamanın etkileneceğini ya da avukatların adil bir yargılanma gerçekleşmesinin önüne geçebileceğini iddia etmek kabul edilebilir bir durum değil. Diğerleri ise aile ve partimizle birlikte, partimiz yöneticileriyle birlikte, milletvekillerimizle birlikte davayı sahiplenen baroların, sivil toplum kuruluşlarının ve siyasi partilerin temsilcileridir. Ve bu kitlenin bu yargılamada maddi gerçeğin ortaya çıkarılması dışında başkaca bir arzusu, başkaca bir emeli bulunmamaktadır. Adil yargılanmanın koşullarından biri aleniyet ilkesidir. Aleniyet ilkesinin sebebi de toplumun görülen yargılamayı izlemesi, takip etmesi ve gerçekten adil bir yargılanma yürütülüp yürütülmediğini bilincinde olabilmesi demektir.
Davanın İzmir'den çıkarılması, götürülmesi, davanın toplumdan kaçırılması, aleniyet ilkesinin boşa düşürülmesi demektir. İzmir'de yaşayan aile, İzmir'de bu saldırıdan dolayı mağdur olarak mahkeme tarafından da müşteki olarak kabul edilen yönetici arkadaşlarımız ve onların avukatlarının ve onları sahiplenen sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve siyasi parti temsilcilerinin İzmir dışında davanın görülmesi halinde davayı takip edemeyecekleri, takipsiz bırakacakları düşünülerek katil böyle bir talepte bulundu. Biz elbette HDP olarak bu davanın İzmir dışında başka bir yere götürülmemesi adına hem hukuki girişimlerimizi sürdüreceğiz. Bunun yanında siyaseten de toplumsal olarak da elimizden gelen tüm çabayı sarf edeceğiz. Fakat bunun yanı sıra ilk günden itibaren bizimle yürüyen, Deniz'in anısına sahip çıkan, HDP ile dayanışmasını hiç eksik etmeyen, barolara, sivil toplum kuruluşlarına, kadın derneklerine ve siyasi partilere de çağrımızdır. Deniz Poyraz davasının İzmir'den kaçırılmasına hep birlikte müsaade etmeyelim. Değerli arkadaşlar, bugün bu basın toplantısında aslında ana vurgumuz elbette Deniz Poyraz davasına ilişkindi. Ancak dün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından açıklanan milletvekillerimizin dokunulmazlığının sözleşmeye aykırı bir biçimde kaldırıldığına ilişkin karar sonrası bir kısım basın organlarında partimizle ilgili, partimiz hukuk komisyonu ile ilgili yapılan haberler oldu. Bu vesileyle buna ilişkin de bir bilgilendirmeyi sizlerle paylaşmak isterim. Dün MYK'mız bir açıklama yaptı. Elbette burada bu kararın aslında sebep ve sonuçlarıyla neye tekabül ettiğini bir kez daha ifade etmeyeceğim. Önümüzdeki günlerde elbette bu ağırlıklı, yoğunluklu olarak tartışılacaktır. Çünkü Türkiye siyasetini, Türkiye demokrasisini ve HDP'ye dönük geliştirilen saldırıların aslında hangi saikle gerçekleştirildiğini tescilleyen bir karar olması sebebiyle yoğun bir şekilde tartışılmayı hak ediyor. Bir kısım yayın organlarında yapılan bu başvurularda bazı milletvekili arkadaşlarımızın başvurularının kabul edilemez olduğu ya da başvurularının kabul edilmemesi sebebiyle HDP ve HDP Hukuk Komisyonu hedef gösterildi. Aslında bu davaya ilişkin tartışılması gereken asıl konuların önüne geçen ya da bunu ıskalayan bu haberler Toplum açısından da kamu yararı açısından da bir yere tekabül etmediği gibi bu konuyla ilgili şu anda Hukuk Komisyonu sözcüsü olmam itibariyle bu haberleri yapan yayın organlarının hiçbiri bizi aramadı, bizden bilgi istemedi. Teyit etmek ya da böyle bir eksiklik varsa bunun sebebinin ne olduğunu öğrenmeye çalışmadı. Dava avukatlarından bir kısmıyla da görüştüm. Onlarla ilişkin de bir görüşme yapılmamış. Dolayısıyla bu yönüyle de bizim garipsediğimiz bir haber olduğunu rahatlıkla ifade edebilirim. O dönemde sizlerin de bildiği gibi, kamuoyunun da yakından takip ettiği gibi HDP eş genel başkanları, milletvekillerimiz, belediye eş başkanlarımız ve binlerce parti üyemiz, yöneticimiz sürekli olarak gözaltına alınıyor, haklarında yargılamalar başlatılıyor ve cezaevlerinde sayısız hak ihlaline maruz bırakılıyorlardı. HDP Hukuk Komisyonu'nun iş yükü kaldırabileceği boyutların çok üzerindeydi. Ve elbette bu dava da ciddi bir takip ve hassasiyet gerektirdiği için o dönemde parti yönetimimiz ve milletvekili arkadaşlarımızın yürüttükleri istişareler sonucunda bu davaların milletvekili arkadaşlarımızın özel avukatları tarafından takip edilmesinin daha doğru olacağı, bu iş yükü altındaki hukuk komisyonunun belki olası eksik ve hatalara düşmesinin önüne böylece geçilebileceği yönünde bir karar almışlardı. Ve dolayısıyla hukuk komisyonumuz uzman avukatlardan aldığı görüşlerle birlikte bir örnek dilekçe hazırlayarak avukat arkadaşlarımızla paylaştı ve gelişen süreç içerisinde de her türlü hukuki ve teknik desteği verdi. Ancak bu başvuruları doğrudan takip eden HDP Hukuk Komisyonu ya da HDP Hukuk Komisyonu'nda görev alan avukat arkadaşlarımız olmadı. Bu vesileyle ben bunun bilgilendirmesini de sizler aracılığıyla yapmış olayım. Teşekkür ediyorum. Eğer soru varsa alabiliriz. Buyurun.
Onur Gencer'in davanın Kayseri'ye taşınmasıyla ilgili iki hususa dikkat çektiniz ama burada dikkat çeken bir husus da Kayseri'yi özellikle belirtmesi. Bu konuda bir görüşünüz, değerlendirmeniz var mı?
Yani elbette can güvenliği nedeniyle herhangi bir kente alınmasını değil de Kayseri'ye alınmasını özellikle istemesinin altında mutlaka bir sebep vardır. Onur Gencer Kayseri'yi tesadüfen seçmemiştir. Ancak elbette aklından geçenin tam olarak ne olduğunu bilmemekle birlikte biz en başından itibaren sadece Deniz Poyraz arkadaşımızın katledilmesi olayı değil, HDP'ye dönük geliştirilen tüm saldırıların arkasında aslında iktidar bloğunun söylemlerinin yarattığı nefret ortamının doğrudan bir payesi olduğunu hep ifade ettik. Ve bildiğiniz üzere Kayseri'de Cumhur İttifakı'nın en yüksek oranda oy aldığı kentlerden biridir.
Onur Gencer'in bunu tercih, yani Kayseri ilini tercih etmesi belki bununla ilgili olabilir diye düşünüyoruz.
Yargısal bir durum olabilir mi? Oradaki tırnak içerisinde hakim görevlerinde bu davada aklanmasını sağlayabilecek profilde olmaları gibi bir ihtimal var mı sizce?
Yani henüz dava nakledilmemişken ve dosyaya hangi hakimlerin bakacağını bilmiyorken bu konuda bir değerlendirme yapmak çok doğru olmayacaktır. Ve biz açıkçası davanın da nakledilmeyeceğini düşünüyoruz. Zira İzmir valisi Türkiye'nin 3. büyük kentinde ben bu kenti yönetemiyorum ya da bu kentte yaşanacak olayların önüne geçemiyorum, geçemem diye bir mütalaa vermeyecektir diye düşünüyoruz. Yine İzmir Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı da adliye içerisinde güvenliği tesis edemiyoruz diye bir mütalaa vermeyecektir diye düşünüyoruz.
Aslında soruyla benzer, yani bunu tercih etmesinde Kayseri'nin sosyolojik yapısıyla ilişki kurmak mümkün mü? İkincisi, davaya katılımı yine Kayseri'nin sosyolojisini göz önünde bulundurursak davaya katılımı azaltmak ya da engellemek yönünde de bir girişim olabilir mi?
Yani elbette bu yönü de göz ardı edilmeyecek bir sebeptir. En nihayetinde aile, avukatlar, işte partimiz temsilcileri ve bizimle dayanışan sivil toplum kuruluşları, siyasi parti temsilcilerinin Kayseri iline götürülmesi durumunda davanın oraya giderken neyle karşılaşacakları bizler tarafından meçhul, bilinmiyor. Ancak bunun davanın takip edilmesini zorlaştıracağı kesin. Yani orada bize dönük bir saldırı olur, biz bundan çekiniyoruz, kaygılarımız var diye ifade etmiyorum bunu. Bu yönü ayrı bir konu. Bu elbette en nihayetinde güvenliğin sağlanması gereken devletin sorumluluğunda olan bir konu. Fakat bundan daha önce, bundan daha ötesi bu davanın bir başka ile taşınmasını gerektirecek herhangi bir sebep yok ortada. Birinci altını çizilmesi gereken durum bu. İkincisi, yıllardır hep söyleye geldiğimiz bu tarz davalardaki cezasızlık politikasının bir aracıdır bu davayı başka yere transfer etmek, kamuoyunun gözünden kaçırmak, o kentte asıl o saldırıya muhatap olan insanların gözünden kaçırmak ve böylece davanın üstünü örtmek, karartmak, asıl amacın, asıl bu talebin sebebinin bu olduğunu biz düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum.